62 oldu bir şey olmadı zaten.
60 altına düşmedi. Şimdi yaptığının tersini yapacaksın. İlk soldan sonra sağından geçeceksin engelin. Sonra bir daha sol bir daha sağ.
İnşallah yağdır. Bu abi çok mesafe çok yakın abi.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bana hasar verdi lan %3. Aha, aha.
Hasar verse gene iyi. Devriliyordu. Zor kurtardı. <laughs>
Kanka %23 hasarım vardı, %25 oldu.
Adam içinden geçti senin.
<laughs>
Ulan abi o nasıl bir şey? Çok mesafe çok yakın abi lan.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Bizim personellerden bir tanesi buradan sıfır geçti abi. Sıfır hasarlı, hasarsız, hasarsız.
Abi yollar çok pis kayıyor. Ne yapayım ben arabaya?
Sende kar modu mu açık?
He.
Abi kapatın kar modu. Kar modlu oyun mu oynanır? Gözünü seveyim ya. <laughs>
Vallahi kayıyor abi ya.
Ya oynamayın oynamayın.
Yaptıramıyorum.
Çok gereksiz bir mod ya. Ondan kayar söyleyeyim.
Bir daha
Bak açık söyleyeyim, ondan kayarsın. Yani o senin için bir dezavantaj bu parkurda. Zaten dorselerin dışına çıktığın zaman
Çünkü araba kaydı abi zaten toparlayamadım arabayı.
o dorselerin dışına çıktığın zaman tutamazsın zaten son arabayı.
Görmedin mi?
Ben gördüm çünkü tepe kamerasından bakıyorum şu an.
Geliyorum abi.
Gel abi. Gene 60 sabit. İlk engelin solundan. Ama tabii sağ şeritten gelip sola geçersen daha çok memnun oluruz yani. Normal.
Furkan sen de şey var, klavyeyle mi park ettin? Ha?
Ne abi?
Furkan nerede?
Buradayım.
Sen klavyeyle mi park ettin?
Allah Allah!
Evet.
Emre'ye bak. <laughs> Emre dağlara taşlara gidiyor. <laughs> Of.
Ya bunu doğrusu yapma şimdi yapma bak. İçim gidiyor yapma.
Peki sence Taha yapar mı bunu Emre?
Efendim abi?
Taha bunu yapar mı?
Tamam ya bizim en beceriksiz şoförlerden birisi. Biz yapamayız o yapamaz.
Oo, bizim TS'nin yetkilisi adama bak ya. Beceriksiz diyor kendine kadar.
Ha yetkilisi olsun abi ben yetkiliyim asıl ya. Bunlar da toy ya da. TS'ye vuran benim. Bunlar da bakıyorlar da ağızlarının önünde.
O zaman trafik canavarı permini hazırla Furkan.
Kullanıcı sunucudan atıldı.
İşte acemi şoför trafik canavarı.
<laughs> Attı.
Emre
Oo.
Adamı attı.
Start Network bak <clears throat> Service Start Network ne demek?
Emre yok şu an.
Kullanıcı giriş yaptı.
Emre şimdi geldi.
Emre'yi attın.
Ha.
Niye atıyorsun lan beni artist?
Emre kim?
Emre dur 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 Emre.
Emre bir dakika bir dakika.
Heh.
He.
Kim biliyormuş, kim bir bilgiliymiş?
Dur dur Emre şeymiş TS'nin kurucusuymuş.
Yok kardeş yok siz bilgisi. Yo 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 özür dilerim yo yo.
Bir dakika dur dur.
Taha geliyor mu Taha?
Servis servis <laughs> geliyorum, aldım yükü.
Ağzına kaçtı Mahmut aman saldırı yapma.
Yanlışlıkla oldu kanka.
Oğlum çalışmıyor etmiyor. Bütün gün oyun oynuyorum. Bari adama laf yapma lan.
Kanka öyle ne bileyim artistik olsun diye.
Artistlik yapma yani.
Artistini yerim senin ya.
Evet Emre geliyor. Furkan hazır ol. Hasarına bak.
%25'ten sonra bakayım.
Abi benim kaç hasarım biliyor musun?
Bence bırak.
Yüzde kaç? 6.
%25 hala. Dur Emre geçerken kaç olacak? Adam rüzgarıyla hasar veriyor bana ya.
Ya Allah bismillah.
Allahu Ekber.
Adam rüzgarıyla hasar veriyor.
Taha kal orada, kal kal.
İçimden geçecek lan.
Kal kal Taha orada kal ha.
%26.
Oha beni parkuru bozdu.
Gitti.
<laughs> Gitti dorsi. <laughs> Abi beni yerinden oynattı ya.
Ulan Emre.
Abi sen çok o ortadaki araba tır kimin o ortadaki bir sonraki tır.
Ulan Emre.
<laughs> Abi benim arka yamulmuş.
Abi sen ortaya geçmişsin yemin ederim.
Oğlum bu ne lan?
Taha abi şimdi geliyorsun.
Buradan mı düşüyor?
60'la mı gireceğiz buraya?
60'ta gireceksin. İlk engelin solundan, sonrakinin sağından, sonrakinin solundan, sonra sağdan, yani sol sağ sol sağ yapacaksın. Sana göre sol sağ yani.
Olsa tamam 60'la mı?
Aynen abi.
Emre çekil.
Kar modun açık mı?
Yok boş bende şu an. Emre çekil.
İyi.
60'a sabitliyorum.
Furkan bak şimdi Taha'nın devrilişini videoya alıyoruz abi.
Bana laga girdi. Vallahi laga girdi.
Aha hangi tarafta onu bulamadım.
Wroclaw tarafından. Geliyor bak.
Aha geliyor. Aha.
63 ile geliyorum abi.
Kaçla?
63.
63 de geliyor. Cesarete bak.
Ay ana.
Hay
Yürek yemiş.
Yürek yemiş.
Ulan ulan. <laughs>
Abi
Gitti duvara vurdu.
adam ikinci engeli geçemedi la. <laughs>
Oğlum bizimkiler iyiymiş lan o zaman.
Harbiden ha. <laughs> En azından bizimkiler üçüncüden sonra devriliyor. <laughs> Devam et ha, ileriden dön.
Dur bunu yapacağım bir dakika.
İleriden dön.
Oo.
Gitme gitme geri, düz devam et.
Taha burada bir şey yapan da vardı.
Hiç geri gitme geri gitme, düz devam et ha.
Ben geçtim.
Düz devam et Taha.
Abi ben geçtim.
Taha düz git Taha.
Ya siz hiç izlemiyorsunuz. Ben geçtim.
Ne?
Devam et.
Düz git düz. Emre'nin peşinden git.
Aynısını öbür taraftan da yapıyoruz.
Oradan mı geleyim? Tamam.
Aynen iki taraftan da yapıyoruz.
Oğlum Emre 06 dediğim çocuk ilk engeli geçti. İkincisinde parkurun arkasındaki yerden geçti gitti.
Emre'nin ilk yaptığını yaptı işte.
Bu sefer senin arkandan geçti. O öbür taraftan geçmişti.
Yok yok, az önce de aynısını yaptı.
Abi Taha bilmiyor oynamayı. Siz bilmiyorsunuz ki. Taha bana soruyor. Word'a nasıl üye olacağım? Word'ra.
Emre de aynısını yaptı şeyde, parkurun dışından geldi bak.
Evet. Bak Mahmut beni kickleme bak. Adama laf söylüyor sen beni orada kickliyorsun.
Oradan 60'a hızlanabileceğim mi ya?
Hızlandı.
4 tura. <laughs> Evet, Dağ'ın yatışını izliyoruz.
Oğlum bazen çok gereksiz konuşuyorum ya.
Mahmut'cum seni seviyorum.
As.
Aha yaptı.
<laughs> F7 yap. Geliyor adam.
Kanka SS aldım.
Evet Emre'nin evet.
Oğlum be. <laughs>
<laughs> Emre ne tatlı çarptın oraya.
Ulan ya.
Adam baksana park etti. Beşli sıra oldu orada.
O neydi lan?
<laughs>
Ya yapma gözünü seveyim yapma bak.
Of abi ya.
Yapma. İçim soğuyor ya.
Ta parkur nasıl?
Efsane efsane.
Ben bir F7 çıkıp geleyim.
Bir şey değil mi? Biz bunun bir de şeyini yaptık. Bunu normal geçiyorsun. Geçtikten sonra bir de geri geri geçiyorsun.
Aha. Ee,
Abi geri geriye bile takılanlar oldu. Biz çok güldük ya. Eğlendik yani.
videoda mısın hala?
Videodayım.
Daha çok şu anda
Ne derdi de neyse.
Rezil ettin lan Göktürk.
eğleniyoruz ya. Rahatsız oluyor mu kanki?
Şu anda şu an bak bir saniye şu anda yani Göktürkler rezil oldu.
Ben uçakta eğleneceğim sizinle. Bekleyin bekleyin. Uçakta eğleneceğim ben.
Senin yüzünden Taha.
<laughs>
İzlettim ve Göktürkler koskoca lojistik.
Abi bu muhabbetten bozulan adam vardı. Biz de adamına göre muamele yaptık.
Ha?
Yani burada dalga geçtiğimizi zannediyorlar. Halbuki biz burada hani böyle engel <laughs> yok.
Laf sokuyoruz. <laughs> Aslında öyle bir şey yok yani.
Ya abi Rotterdam'a biz girmiyoruz konvoy olarak. Rotterdam'a girdiğimiz zaman ya bizimkiler kilitliyorlar ya da birinde ping çıktığı zaman sağa sola çarpıyorlar. Veya kaza olduğu zaman lambur lumbur giriyorlar abi. Biz de bu engelleri koyduk ki yani adamlar daha dikkatli olsun, alışık olsunlar, alışsınlar.
Aha.
Abi adama işte bak hani devrildin falan deyince mesela şimdi sana ta devrilin dedik. E sen şimdi devrildin de biz de devrildik zamanında yani sürerken ama adam bunu dalga geçiyormuşuz gibi anladı.
La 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 gidiyorum lan. La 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 la.
Ya kaldıramayan adamı şey yapmayacaksın işte.
Abi işte biz de
Siz haklısınız ya.
Abi kaçıncı geçtim?
dedik bundan sonra adamına göre muamele dedik.
Abi kaçıncı geçtim? Ya abi sen
Eyvallah dedik.
Aynen iyi yapmışsınız abi.
kaçıncı geçtin abi?
Emre kaçla geçtin abi delikanlı ol.
Abi yemin ederim delikanlandım. 57 ile. <laughs>
<laughs> Abi 3 kilometre o kadar çok fark ediyor ki emin ol. O 60 o 60 olmazsa kesinlikle geçiyorsun abi.
Ben de onu diyorum işte.
Mahmut. Mahmut.
Ne?
Şeyin 63'ün şifresi mi o?
Hayır. Makine.
Oo. Bana?
DC'nin DC'nin.
Bana?
Sana yok.
Bana da
Hani bana?
Öyle olsun.
Tamam abi.
Daha bir şey bildiğin yok. Bana bana diyor.
Öyle olsun.
ebe
Lan makine kur dese kuramazsın.
Kankacığım bak.
Server Start Network
Ya aslında kırarım da.
Ona
diyorum sen hala ne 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 diyorsun.
Ya kurarım da uğraşmıyorum yani. Tarzım değil.
Abi tabii sen git pizza yap.
Kanka
Pizzayı da
Al işte iki tane
valla.
siz yapmıyorsunuz anasını.
makineden çıkış var.
Sokuyor hamuru yukarıdan, yuvarlak oluyor, çıkıyor. Üzerine 2-3 tane domates bilmem ne, tamam bitti işte.
Domates mi koyuyoruz?
Ya domates sosu koyuyorsun işte üzerine şey ne koyuyorsun? Kaşar koyuyorsun, sucuk bilmem ne de pişiyor işte.
Ne?
Beşamel sosu falan.
Ta, ta gel.
Aynen aynen. Nefis kemer isteyince farklı oluyor işte.
Taha,
Domatesli pizza.
Al işte.
salatalık da koyabiliyor muyuz?
Tabii
Aynen ben de
Kanka.
oğlum ne sandın?
domatesli pizzayı ilk kez duydum ya. Hayatımda domates.
Lan sana diyorum hey.
Heh.
Böyle.
173 kim kurdu lan?
Sen değil abi o.
Al işte ya. 173'ten çıkış var ya. Sabahtan beri çıkıyor çıkıyor duruyor.
Aha Emre geldi. Baba baba.
Tövbe
<laughs>
<laughs> Aha kaldı.
O neydi lan?
Abi durdurmadım mı ben demin? Sen dediğinde durdurdum ben 73'ü.
Abi adam bariyerde kaldı lan.
Oraya nasıl çıktı onu bir sorsana.
Abi. <laughs> Emre sana bir şey diyeyim mi? Abi tebrik ederim. İlk yapan sensin.
Emre çok iyisin ya. Sana bir
S SS alın abi SS.
usta şoför vermek.
Abi ne SS'i direkt videodayım ya.
<laughs>
Emre meşhur oldun.
Taha o değil de Taha senin SS'i şeyde paylaşacağım mı multiplayer'da?
Benimkini mi?
Harbi kayıyor. Yemin ederim yollar kayıyor.
Bir dakika dur anlamadım. Benim SS'i
Multiplayer sayfasında paylaşmayı düşünüyorum. Üstüne de Göktürkler oyun diye çık.
paylaş abi. Paylaş paylaş.
Bekleyin abi ben çıkayım geleceğim.
Yaz altına
Kar modunu kapatacağım.
Evet.
Bekleyin.
Tamam.
göktürkleroyun.com diye.
Tamam. Tamam.
Göktürk efendim abi.
Eski TS diyorum eski. Bir daha kopya yapmayacağım.
Tamam.
Ya bir şey diyeceğim de.
Yani ipler ya.
Abi isminiz neydi unuttum. Abi.
Benim mi?
Aynen abi şey yapak mı?
Gökhan.
Gökhan abi.
Benimki de Furkan.
Ulan abi mod ben modu nasıl kaldırdım?
Odaya diğer odaya geçildi.
Modu nasıl kaldıracaksın? Oyundan çıkarken çıkıyorsun abi. Girerken giriş yapıyorsun ya.
Hı hı.
O giriş yaparken settings var abi. Oradan şey yapıyorsun. Settings'e bastığı zaman mod kısmından winter modu kaldırıyorsun.
Hı, tamam.
Sanki Taha'ya yeni slogan buldum.
Devrilmede gök.
Gök. Aynen. Göktürk'ten yüz karası. <laughs>
Devrilemiyor musunuz? Göktürk'le devrilin. <laughs> Bence harika bir slogan.
Offline attı ha şimdi tamam geldi. Geliyorum arkadaşlar.
O değil de biz takla atmaya çalıştık.
Oo sabahmış ya.
Odaya giriş yapıldı. Odaya giriş yapıldı.
Kanka ben bizi taklacı olarak biliyordum da biz taklacı değilmişiz ya.
Abi o değildi. <laughs> Ben şu an hiç ikinci engele geçen görmedim. <laughs> Direkt ikinci engele atlayan gördüm. <laughs> Abi nasıl atladın sen oraya? Gözünü seveyim ya.
Kim ben mi abi?
Aga diğer TS düzelmiş. Geçelim istiyorsanız oraya.
Ya ben böyleyim.
Geçelim abi.
Kullanıcı sunucudan atıldı.
Geçelim mi? Uygun mudur?
Emre'nin son bir geçişini bekleseydik ya.
Yok, attım ben onu. Tek. <laughs> Furkan atıyorum abi seni buradan. Tek.
Kullanıcı sunucudan atıldı.
Gökhan geliyorsun değil mi aga?
Ha geçiyorum geçiyorum.
Hadi Gökhan'ı da çektim.
Odaya çekildi.
Geliyorum.
Evet Emre sendeyiz.
Hangi taraftan geliyor Emre?
Wrocław'dan geliyor.
O fırsatı kaçıramam. Aha geliyor.
Abi söyleyeyim, kar moduyla gelecekseniz eğer kesinlikle kayarsınız. Kar modu için bu zikzak iyi değil.
İkili geçti.
Abi bir de şöyle bir şey var. Direksiyon mesela
Aha takla.
Oley! <laughs>
Aha takla. Göktürk'le oyunda takla.
<laughs> ya şimdi mesela biz sağ kırdığımızda bunun derecesi ne kadar? Mesela sizdekiyle aynı mı falan?
Ben şeyde oynuyorum. Laptop'ta oynuyorum. Direksiyon yok. Yani direksiyonla oynarsan emin ol şey çok fark ediyor.
Yok yok. Klavye klavye. Hani şeyi ayarlıyorsun ya.
Kanka hiçbir derece ayarlamadık yani. Nasıl rahat edersek öyle.
Aynen. Hasar verdi bana ya. Durduğum yerde hasar aldım ya.
Bana da vurur şimdi bu. Vurdu vallahi.
<laughs> Vursa gene alıp götürüyormuş seni.
<laughs>
Baba geçemedi de geri geliyor.
Bizim açımızdan çok eğlenceli bir 14 dakikalık eğitim videosu oldu.
Hiç sorma. Çok çok eğlenceli.
Taklalar
Vallahi biz çok
Eğlenceli.
olsun,
eğleniyoruz şu anda.
Çıktı mı videodan?
devrilmeler olsun.
Çıktı mı?
Çıkayım mı?
Yok yok, kal da.
Çıkma çıkma, daha iyi izle.
Çıkınca bayağı bir şey.
Daha dönme, devam et ileriden.
Çok ayrı bir konuşacağım yani.
Dene.
Onu şöyle.
Abi
Buradan herkese selamlar izleyenlere. <laughs>
Almanya'daki teyzeme falan.
Buradan selam gönderebilirim.
Oğlum oradaki dorsadan ne istedin lan?
Ünlü olacağız ünlü.
Abi adam oradaki dosyayı vurdu ya.
İçinden geçiliyor sandı herhalde.
Ta geç bir sonrakinde yani ters şeritten de dene. İki taraftan deniyoruz çünkü.
Taha kendini çok zeki zannediyor ama çok saf birisi.
Ha sen o daha oradaki iki dorsenin arasına gireceksin biliyor musun?
Aynen koçum, benden öyle. Bak şimdi geliyorum, bekle yolda.
<laughs>
Baba.
Gökhan.
<laughs>
Gökhan aklıma ne geldi biliyor musun?
Allah'ım.
Kanki Nuri ile Fatih'e yaptığımızı yapalım mı bunlara?
Ha yapabiliriz.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Bir şey diyeceğim. Taha.
Işıklara çarptım, yan yattım ya.
Taha sen oradan çık, sana helal olsun.
<laughs> Abi çıkarsa.
Çıkarsa bir sarhoş şoför veririz ya.
<laughs>
<laughs> Ulan gene tak.
Emre gel, Emre neredesin gel.
Yoldayım abi, geliyorum. Son hızla geliyorum.
Hangi taraftan geliyorsun?
Mutlu saat kaç ona bakayım da. Babam.
<laughs> Furkan.
Babam uymaz.
Aa!
Furkan kafayı yedi bu.
Adam çıkmıyor, giriyor, daha çok yana kayıyor, fark ettin mi?
Aynen.
Gidiyor yavaş yavaş park edecek oraya.
<laughs>
Kral bir giriş yapacağım da. Oo ben ta neredeymişim lan? Neyse geliyorum. Wrocław'dayım ben şimdi, şehirdeyim. Şimdi çıkıyorum. Ama bir hızlı geliyorum ki abi.
Bir dakika, Emre gelene kadar Taha çıkabilecek mi? Çok merak ettim.
Taha seni böyle var ya saatlerce izleyebilirim abi. Çok komiksin çünkü şu an.
Taha ben çıkayım mı?
<laughs> Çıkma, daha kötü olacak, çıkma. <laughs>
Kanka sıfır kamerasından tır sürüyorum bir dakika.
Bak daha kötü takıldı.
Yok yok çıktım.
Adam yan gidiyor lan.
Dur destek vereceğim şimdi.
Harbi yan gidiyor bak.
Bak bak arkayı anlıyorum bak bak. <laughs>
Ya.
Destek.
<laughs> Kalktırıyor bak. Bırak dorseyi Taha, bırak dorseyi.
Yok yok çıkıyorum abi çıkıyorum.
Hayır geri gel abi. Gel geri. Tamam bırak dorseyi.
Dorsayı bırak tekrar al.
Ha onu yapacaktın zaten.
Çöpleri devirdi ya.
Yok la bir şey devirmedim. Ben de bir şey devirmedim.
Kanka bu sıfır kamerasından geçtim sandım ben, oradan geçemedim.
Emre neredesin gel gel.
Şu mavi tabelayı kim yıktı?
İki olabilir. Az önce Emre yıktı onu Emre. Yanlarken yıktı ya. Ben de hala gerçi sağlam duruyor. Sıfırdan baktığım için herhalde de. Bak gene aynı yere takılacak.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum çekilsene lan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Bak gene aynı yere takılacak. Ondan korkuyorum. Çekil.
Size bir şey diyeyim mi? İkinci araba çok ortada duruyor. Tam dengemizi bozuyor.
Zaten amacı o.
Haksızlık. Niye o köşede durmuyor?
Zaten onu denge bozsun diye koydum.
Geliyorum lan bekleyin.
Oğlum ben buraya şoförü koydum da şoför ölmesin lan. Ters mi park etseydim acaba?
Bana bak, bizim şirket sigorta yapıyor mu?
Yok abi, bizim sigorta yok ya.
Bizde de yok. Yandık.
Bizimki baş sağlığına gidiyor, geri geliyoruz.
Evet, dahadan bir devriliş daha bekliyoruz. Umudumuz o yönde.
Ben şu an sıfır kamerasından Taha ile gidiyorum. Dur.
Daha gitmiyor ki bende.
Taha niye durdun?
Canı sıkılmıştır şimdi ama.
Şimdi gidiyor.
Yok yok, şimdi efsane geliyor, bekle.
Oğlum sıfır kamerasıyla Taha'yı geçiyorum la ben.
Oğlum onun hızı var sen de ya.
Oğlum duruyordum lan, daha yeni kalktım.
Ben geliyorum. Şu anda bir ayar yapıyorum da. Direksiyon ayarları falan.
Ha girdik ince ayarlara, daha çok takla atacağız şimdi.
Tamam şimdi. Efsane geliyor efsane. 60'tı değil mi?
Tarih yazacak bak şimdi.
Efsane efsane ne efsanesi.
Solda mısın sen, sağda mısın abi?
Bak şimdi tarih yazacak bak.
Oğlum o kaç kilometreyle geliyor lan?
61.
Şimdi hızlandı.
Bakıyoruz. Bana hasar vermedi. Hayret. Gökhan'ı aldı götürdü.
Anasını
Benim ağzıma sıçtı. <laughs> Sana vermedi de bana verdi. <laughs>
Oğlum benim dorsa hasarı kaç acaba ya?
Bilmiyorum da senin dorsaya gelen vurdu, giden vurdu.
%0 yazıyor hala.
Demek ki ona bile vuramamışlar. <laughs>
Baba Taha takılacak şimdi. Takılmadı ya lan.
Tüh be, hayallerimiz yıkıldı ya. Emre geliyor musun? Aa Emre geliyor, hadi bakalım.
Emre geliyor mu? Brock'la adam ya.
Herhalde.
Taha dön gel çabuk.
Dönüyorum.
Biz burada neyse.
Oğlum Emre yok ortada ya. Taha bekle biraz, dur ben sana gel diyeceğim. Dur la dur, bekle lan.
Bas bas. Bas bas.
Hı.
Basın abi 60'a basın hadi.
Geliyorum.
Tamam Taha. Tamam.
Ecelime susadım ecelime.
Eceline susadın zaten belli oluyor.
Oğlum bu 64'te gidiyor. Ne yapıyor ya? Ha gidiyor.
<laughs>
64'te mi gidiyor? 70'e al, 70'e.
Aha devrilmedi. Helal olsun bak devirmedi.
Git git, devam et, devam et. Devam et, devam et.
Oley!
Devam et.
Lan oğlum sen eşek misin?
<laughs>
Görmüyor musun beni geldi?
<laughs>
İyi ben hasar almadım.
Vur bir tane vur.
Çeksen onu oradan.
Vur Taha'ya bir tane. <laughs> Vur bir tane.
Ta o kadar da beyinsiz lan. Biraz geniş alsana.
Tamam bir şey diyeceğim. Abi hasarın kaç?
Araçtan bakıyorum.
Da arabama sürtüyor ya.
%20.
O kadar vurdun devrildin %20, helal olsun valla.
Vallahi.
Oğlum benimki %31 olmuş lan.
<laughs>
Lan Emre bilerek vuruyordu.
Bence daha fazla vurmayalım.
Sürteyim dedim bilerek hasarı yiyeyim diye.
Kış modunu kapattınız mı abi? Kış ne ya? Kar modu.
Kapat abi ama kar yağıyor.
Kar yağsın yağıyor ya bizde de yağıyor. Gereksiz bir şey.
Tamam ya.
Çok gereksiz yapmışlar burayı.
Yeter, sıkıldım. Ay.
Hayır ben geliyorum bir dakika.
<laughs> Emre geçecek buradan.
Ben bir iki tur daha atacağım yatacağım.
O Mart ayına girmişiz.
Hiç sorma.
Mart mı oldu ya? Haydi.
Aynen.
Ya Emre,
Zaman çok hızlı akıp geçiyor. Allah kahretmesin.
Emre.
Efendim bebeğim.
Kullandığım bir e-posta var mı?
Var.
Hı,
Söyleyeyim. Zula 44
Odaya diğer odaya geçildi.
Çekildi.
<laughs> Söyleyemedi.
İyi ki söylemedi. Video çekiyordum oğlum burada.
Yok yok, başka yere çektim.
Zula 44 diyordu gitti. Gökhan da gitti.
Aga şu uçağı yükleyen var mı ya? Uçak oyunu var ya.
Ben yükledim de.
Ben nasıl gittim lan?
<clears throat> Ha abi onu bir öğretsene. Gel onu bir yapalım biz.
Ya bırak konvoyu geçemiyorum, uçak mı uçuruyorum?